Böbrek taşı oluşumundan korunmanın en önemli yolu öncelikle bol sıvı tüketiminden geçmektedir. Sıvı alımını arttırmak, idrar hacmini arttırmakta. Bu da idrar içerisinde taş oluşturan kristallerin yoğunluğunu azaltarak taş oluşumunun önüne geçmektedir. Bu nedenle taş hastalığı olan kişilerde hava sıcaklığına ve mevsimlere göre günlük en az iki buçuk ila üç litre arasında sıvı tüketimi olmalıdır. Başka bir ifadeyle kişinin günlük en az iki litre idrar çıkaracak kadar sıvı tüketmesi sağlanmalıdır. Sıvı tüketimi sıvı kaybının arttığı dönemlerde arttırılmalı ve gün içine yayılarak yani sirkadyen tarzda yapılmalıdır. Yapılan çalışmalar günlük sıvı alımını yalnızca yarım litre arttırmanın taş oluşma riskini yüzde seksen oranında azalttığını göstermektedir. Genel olarak tüketilmesi önerilen sıvı sudur. Bunun yanı sıra greyfurt, limon ve portakal suyu gibi sitrattan zengin sıvıların tüketilmesinin taş oluşumundan koruyucu etkilerinin olduğu bilinmektedir.